Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar Görünmez Orman adında bir orman varmış. Görünmez orman, büyülü varlıkların ve rengarenk bitkilerin olduğu bir dünyaymış. Bir de içerisinde meraklı mı meraklı, tatlı mı tatlı, Arin adında bir kaşif yaşarmış. Arin ormanın büyüsüne kapılmış, adeta ışıltılarla dans ediyormuş. Ancak bu ormanın ışığı zamanla kaybolmaya başlamış. Arin ormanın ışığının birdenbire kaybolmasına anlam verememiş. Hemen yola koyulmuş. Arin yanında taşıdığı ışıltılı ay lambası ile ormanda gizlenmiş olan ışıltıları görmeye başlamış. Bu ışıltılar göz kamaştırıcı güzellikteymiş. Arin'in en yakın arkadaşı Serçe ise eski zamanlardan kalmış öykülerle Arin'e rehberlik etmiş. Ormanın gizemini çözmek ve ışığı geri getirmek için çeşitli bulmacalar çözerek zorlu bir görevle karşılaşmışlar. Her görevi başarıyla tamamladıkça görünmez orman canlanmaya başlamış. Renkli kuşlar, ışıltılı kelebekler ve çiçekler ormanın içinde belirmeye başlamış. Arin, bu mucizeler karşısında duyduğu sevinçle ormanın neşesini geri kazanmış. Görünmez orman, Arin'in cesareti sayesinde tekrar hayata dönmüş. Görünmez ormanın ışıltısı sonsuza kadar sürmüş.